Kira hukukumuzda doğru bilinen yanlışlar. Merhaba arkadaşlar, bugün kira hukukumuzda birçoğumuzun doğru bildiği bazı yanlışlara değineceğiz. En önemli ve en çok yapılan yanlışı sona bıraktık. Sabrınızı rica ediyoruz. İlk değineceğimiz doğru bilinen yanlış, kira sözleşmelerinin yazılı olmak zorunda olduğu bilgisi. Hayır arkadaşlar, kira sözleşmeleri sözlü olarak da akdedilebilir. Kontrat, ileride yaşanacak bir ihtilafta kira bedeli, artış oranı gibi hususların ispatı ve abonelik başvuruları için gereklidir. Yoksa sözleşmenin kurucu unsuru değildir. Ki, halk arasında çok bilinen yanlışlardan biri de kira sözleşmesinde belirlenen sürenin sonunda kiracının kiralananı tahliye etmek zorunda olması bilgisidir. Oysa gerçekte, kiracı sözleşmeye uygun hareket ettiği müddetçe, sözleşme süresi her dönem sonunda aynı şartlarla yenilenir. Yani sözleşmede belirlenen kira süresi sona erdi gerekçesiyle ev sahibi, kiracının tahliyesini isteyemez. Boyalı teslim alınan dairenin, boyalı teslim edilmesi gerektiği hususu da yine yanlış bilgidir. Kiracı, mutad yani normal kullanımdan kaynaklı giderlerden, eskimelerden sözleşmede aksi yazsa dahi sorumlu değildir. Dolayısıyla daireyi tahliye ederken boyalı olarak teslim yükümlülüğü yoktur. Ancak bu kural konutlar için geçerli olup ticari nitelikli kiralananlarda sözleşme hükümleri geçerlidir. dört. Geldik en çok yapılan yanlışa. Kira artış oranı belirlenmiş olan yazılı kira sözleşmelerinde, sözlü olarak yapılan artırımlar geçerli değildir. Uygulamada birçok kiracı ve ev sahibi kira sözleşmesini imzaladıktan sonra yeni kira döneminde kira artışını telefonda kararlaştırırlar ve bu artışın geçerli olduğunu düşünürler. Oysa bu da yanlıştır. Örneğin kiracısınız ve iki bin yirmi yılında bir daireyi kiraladınız. Kira artış oranınız sözleşmede üfe oranı olarak belirlendi. iki bin yirmi bir yılında artış dönemi geldiğinde ev sahibini aradınız ve kira bedelini yüzde on artırarak iki bin iki yüz Türk Lirası olarak belirleyip ödemeye devam ettiniz. İleriki süreçte ev sahibi ile sorun yaşarsanız, ev sahibiniz kira bedellerini eksik ödediğiniz gerekçesiyle mahkemeye başvurabilir, hatta tahliye bile edilebilirsiniz. Zira iki bin yirmi üfe ortalaması yüzde on iki virgül on sekiz olduğu için kira bedellerini eksik ödemiş oldunuz. Aynı şekilde telefonda kira bedelini iki bin dört yüz Türk Lirası olarak belirleyip ödemiş olsaydınız ilerleyen süreçte ödediğiniz fazla kira bedellerinin iadesini talep edebilirdiniz. Sizleri sıkmamak için videoları mümkün olduğunca kısa tutuyoruz. Konuyla ilgili soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.